Ege kıyısında rüzgarın deniz tuzunu sokaklara savurduğu küçük bir balıkçı kasabası olan Arakköy'de geceler hiç sessiz geçmezdi. Tahta evler rüzgarda inleyen çatılarla birlikte gıcırdarken Hüseyin'in evi bambaşka bir gürültüyle yankılanıyordu. Ayşe Hanım kollarını göğsünde kavuşturmuş, gözleri öfkeyle doluydu. "Ben bu kızı artık bu evde istemiyorum Hüseyin," diye bağırdı. "Ya o gider ya ben." Küçücük mutfak kapısının arkasına gizlenmiş Zeynep nefesini tutmuştu. On yaşındaki elleri kapıya sıkı sıkıya yapışmış, gözleri korkuyla açılmıştı. Ayşe'nin sesi bıçak gibi kalbine saplanıyordu. "Baştan beri bu kız başımıza bela oldu," diye devam etti Ayşe. "Senin eski karından kalan bu yükle yeni bir hayat kuramayız. Yeter artık." Hüseyin başını öne eğmişti. Gözleri masadaki çatlağa takılmıştı, parmakları sinirle o çatlakta geziniyordu. Konuşmak istiyor ama kelimeler boğazına düğümleniyordu. "Zeynep, o benim kızım," dedi sonunda. Sesi çatallı, neredeyse duyulmayacak kadar kısıktı. "Senin kızınsa benim de yüküm değil," diye kükredi Ayşe. "Ben senin karınsam bu evde huzur istiyorum. Yarın kararını ver. Ya o gider ya ben." Zeynep'in gözlerinden yaşlar sessizce süzülüyordu. O akşam uyuyamadı. Annesinin ölümünden sonra babası onun için dünyadaki son limandı. Ama o liman da artık sığınak değil, tehlikeli bir girdap olmuştu. Sabah güneş doğarken Hüseyin sessizce kalktı. Kızına doğru döndü, yüzüne bile bakamadan "Gel Zeynep," dedi. "Biraz dolaşalım." Zeynep anlamıştı. İçine doğmuştu bu gezintinin bir son olacağı. Ama karşı çıkmadı. Üzerine hırkasını aldı, terliklerini giydi ve babasının ardından evden çıktı. Sahile vardıklarında eski tahta kayık onları bekliyordu. Hüseyin usulca ipleri çözdü, kızı oturttu. Zeynep titriyordu. Hem soğuktan hem içindeki korkudan. "Ne oluyor baba?" diye fısıldadı. Hüseyin cevap vermedi. Sadece küreklere asıldı. Denizin ortasına vardıklarında durdu. Gözleri uzaklara dalmıştı. Dudakları titriyordu. "Affet beni Zeynep," dedi sonunda. "Bu senin için en iyisi olacak." Zeynep'in gözleri büyüdü. "Baba ne yapıyorsun?" Ama cümlesini bitiremeden Hüseyin onu kollarından tutup denize itti. Zeynep'in çığlığı kayıkla birlikte geride kaldı. Ta ki sular onu yutana dek. Soğuk su Zeynep'in bedenini bir çırpıda sarstı. Gözlerini açmaya çalıştı ama tuzlu su yanıyordu. Elleriyle çırpındı, nefes almaya çalıştı ama ciğerlerine su dolmuştu bile.
Başının üstünde gri gökyüzü dans ediyor. Altındaysa dipsiz bir karanlık onu içine çekiyordu. "Anne!" diye fısıldadı. Sesi sadece kalbinin içinde duyuluyordu. "Beni al buradan." Ama kimse duymadı. Tam o an bir şey Zeynep'in kolundan yakaladı. Sert, nasırlı bir el. Onu yukarı doğru çekti. Zeynep son bir kez çırpındı, sonra her şey karardı. "Haydi, haydi kızım, nefes al," diye bir ses duyuldu karanlığın içinden. "Dayan, sakın pes etme." Bir an sonra ciğerlerine dolan havayla birlikte Zeynep öksürerek doğruldu. Deniz suyunu kusarken gözleri yaşlarla dolmuştu. Başında kalın kaşlı, sakallı yaşlı bir adam vardı. Sırılsıklam olmuştu, gözleri ise tedirgin ama şefkatliydi. "Benim adım Salih," dedi adam, eski ceketini çıkarıp Zeynep'in omuzlarına sardı. "Seni denizin ortasında buldum. Ne işin vardı orada, ha küçük kız?" Zeynep cevap veremedi. Dudakları titredi. Ağzından çıkan tek kelime boğuk bir fısıltıydı. "Babam." Salih bir an durdu. Gözleri kısıldı. Yüzü sertleşti ama sesi yumuşaktı. "Tamam. Şimdi konuşmak zorunda değilsin. Önce sıcak bir yere gidelim. Seni kurutup karnını doyuralım." Salih Zeynep'i yavaşça kollarına aldı ve sahilin ilerisindeki küçük taş kulübeye doğru yürümeye başladı. Kulübe, yıllardır tek başına yaşayan bir balıkçının mütevazı sığınağıydı. İçeride soba yanıyor, deniz kabuklarıyla süslenmiş duvarlar yosun kokuyordu. Zeynep sobanın yanına oturtuldu. Üzerine eski ama temiz bir battaniye serildi. Salih küçük bir tencerede sıcak su kaynattı. İçine kuru nane ve bir parça limon attı, sonra Zeynep'e uzattı. "İç bunu. Hem içini hem ruhunu ısıtır," dedi. Zeynep iki eliyle bardağı kavradı, dudaklarını ıslattı. O an gözyaşları sessizce aktı yanaklarından. Bir yandan yaşadığı dehşeti düşünüyordu. Bir yandan bu yabancı adamın sıcaklığıyla ilk kez yeniden nefes aldığını hissediyordu. Salih onu izliyordu. Bu kız çocuğu boğulmanın eşiğinden dönmüştü. Ama gözlerinde yalnızca ölüm değil, ihanete uğramış bir ruhun sessiz feryadı vardı. "Kim yaptı sana bunu kızım?" diye sordu Salih, sessizliğe gömülmüş bir şekilde. Zeynep cevap vermedi. Sadece başını salladı. Salih, onun bu cevapsız bakışlarında çok şey okudu ve kendi kendine söz verdi. Kim olursa olsun sana bunu yapan bunun hesabını verecek.
Zeynep, Salih'in kulübesinde geçirdiği ilk geceyi neredeyse tamamen uykusuz geçirdi. Sobanın çıtırtısı, rüzgarın tahtalara çarpan uğultusu, uzaklardan gelen dalga sesleri, her biri onun için bir başka hatıra, bir başka korkunun yankısı olmuştu. Battaniyenin altında kıvrılmış, gözlerini tavana dikmiş bekliyordu. Kafasındaki görüntüler gitmek bilmiyordu. Babasının gözleri, elleri, soğuk, yabancı ve acımasız. Sabah olduğunda Salih çoktan kalkmıştı. Dışarıda ağlarını kontrol ediyor, kıyıya vuran yosunları temizliyordu. Zeynep ise hala yerinden kalkamamıştı. Yalnızca sessizce pencerenin buğulu camından dışarıya bakıyordu. Deniz o sabah daha sakin görünüyordu ama onun içindeki fırtına hala dinmemişti. Kapı hafifçe aralandı, Salih kafasını uzattı. "Uyanmışsın," dedi, sesi yumuşaktı. "Çorbam hazır, güçlü olman gerek." Zeynep sessizce başını salladı ama yerinden kalkmadı. Salih içeri girdi, küçük bir tabure çekip sobanın yanına oturdu. "Kızım," dedi usulca. "Benim de bir kızım vardı. Adını Derya koymuştuk. O da senin yaşlarında öldü. Fırtınalı bir günde kayboldu. Onu bulamadım ama seni buldum." Zeynep'in gözleri doldu. Kalbi sıkıştı. İçinde bir yerde buz çözülüyor gibiydi. Sonra fısıldadı. "Ben de denizde kaybolacaktım ama sen beni çıkardın." Salih başını eğdi. "Belki Tanrı Derya'yı bana geri veremedi ama seni gönderdi. Belki birbirimize ihtiyaç duyuyoruz, ne dersin?" Zeynep ilk kez hafifçe gülümsedi. Bu yaşadığı tüm acıya rağmen hala içinde biraz umut kaldığını gösteriyordu. O gün birlikte çorba içtiler. Ardından Salih, Zeynep'e kulübeyi tanıttı. Balıkçılıkla geçinmenin zorluklarını, tek başına yaşamayı, her şeyin değerini bilmenin ne demek olduğunu anlattı. "Burada hayat sessizdir ama dürüsttür," dedi. "Kimse sana sesini yükseltmez ama deniz eğer içine bir şey gömmüşsen onu çıkarır." Zeynep gözlerini denize çevirdi. Dalgalarda kendini görür gibi oldu. Yaralı ama hala hayatta. O akşam Zeynep Salih'e dönüp şöyle dedi. "Benim adım Zeynep ama artık Zeynep diye bir kız yok. O denizde kaldı. Şimdi burada biri varsa yeniden başlamak isteyen bir kız çocuğu var." Salih gözlerini kısmış denize bakıyordu. "O zaman hoş geldin küçük kız, yeni hayatına hoş geldin." Zeynep artık Salih'in kulübesinde sadece bir misafir değil, hayatın yeni bir parçası olmuştu. Sabahları birlikte uyanıyor, balık ağlarını hazırlıyor, köhne iskelede yürürken denizin kokusunu içine çekiyordu.
Geceleri ise eski bir radyodan çıkan cızırtılı müzik eşliğinde ateşin başında sessizce oturuyorlardı. Konuşmalar kısaydı ama içten. Kelimelere gerek kalmadan anlaşmak mümkündü. Fakat her sessizlik beraberinde geçmişi getiriyordu. Zeynep'in uykusuz gecelerinde babasının gözleri yeniden canlanıyordu zihninde. Sen bir yüktün demişti. Sen annene benziyorsun ve bu iyi bir şey değil. O sözler Zeynep'in zihninde yankılanmaya devam ediyordu. Ama bir yandan da Salih'in varlığı o kırık aynaya yeni yansımalar getiriyordu. Bir sabah Salih iskelede ağları toplarken Zeynep kasabanın içine kadar yürümeye karar verdi. Güneş parlıyordu, deniz kenarında satıcılar bağırıyordu. Balık pazarında martılar çığlık atıyordu. İnsanlar koşturuyor, çocuklar top oynuyordu. Hepsi çok normaldi. Ta ki bir ses onun geçmişinden kopup kulağına ulaşana kadar. Bu kızı tanıyorum. Eminim ki o. Zeynep birden döndü. İki yaşlı kadın birbirlerine fısıldıyordu. Gözleri onda. Zeynep'in kalbi sıkıştı. Başını eğdi ve hızla yürümeye başladı. Ayakları onu tanıdık olmayan sokaklardan geçirirken kalbi gürültülü bir şekilde atıyordu. Ne kadar uzağa gitse de geçmiş onun ensesindeydi. Eve döndüğünde Salih onu kapıda bekliyordu. Bakışları endişeliydi. Nereye gittin? Biraz yürümek istedim. Birileri seni tanıdı mı? Diye sordu Salih. Gözlerini kısmıştı. Zeynep başını salladı. Bilmiyorum ama biri bana bu kızı tanıyorum, dedi Salih içeri girip pencerenin panjurlarını kapattı. Artık dikkatli olmalıyız. O akşam Salih bir kutu çıkardı. İçinde bir miktar para ve eski bir kimlik vardı. Bunun zamanı geldi, dedi. Adını, geçmişini, hepsini unutmaya hazır mısın? Zeynep kimliğe baktı. Yeni bir isim yazıyordu. Elif Kaya. Yeni bir hayatın anahtarı. Ama geçmişini silmek hiç kolay değildi. Hazırım, dedi sonunda. Zeynep denizde kaldı. O gece Elif olarak ilk kez yastığa başını koydu. Yeni bir isme sahipti ama eski acılar henüz uykularını terk etmemişti. Elif artık sabahları başka bir kıyıya gözlerini açıyordu. Aynada bile kendine Zeynep dememeye çalışıyordu. Yeni isim, yeni hayat. Ama bazı geceler uykusunda hala o boğuk sesi duyuyordu. Sen benim yükümsün. Ve o ses denizin derinliklerinden çıkıp zihnini sarıyordu. Salih değişimi fark ediyordu. Kızın yüzünde artık başka bir ifade vardı. Daha güçlü ama aynı zamanda daha uzak.
Geceleri ateşin başında otururlarken Elif uzun uzun konuşmazdı ama gözleri bazen ağlardı sessizce. Salih bunu gördüğünde hiçbir şey söylemezdi. Sadece çayını karıştırır, sonra ayağa kalkar, sessizce bir battaniye alıp omzuna koyardı. O sabah kasabaya posta teknesi yanaştı. Salih her zaman olduğu gibi balığını satmaya inmişti. Elif de tezgahların arasında dolaşıyordu. İşte o an bir çift göz ona kilitlendi. Gözleri morarmış, sakalı uzamış, omuzları çökmüş biri ama o gözleri tanımamak mümkün değildi. Babası Halil. Elif'in kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Hemen arkasını döndü, başını eğdi ve kalabalığın içine karıştı. Nefesi daralmıştı. Olamaz. Beni buldu. Salih onu uzak köşede titreyen omuzlarıyla bulduğunda ne olduğunu hemen anladı. Elif, dedi usulca. Burada değilsin artık. Burada sana zarar veremez. Ama Elif'in dudaklarından şu cümle döküldü. O benim adımı hiç unutmamış. O gece kasabaya gölgeler indi. Halil, Salih'in kulübesine kadar geldi. Kapıya yaklaşmadı, jandarmayı çağırmadı. Sadece uzaktan izledi. Salih pencerenin ardından onu gördü. Adam sadece bekliyordu. Ertesi gün Salih Elif'e sordu. Konuşmak ister misin onunla? Kendin için. Son bir kez. Elif uzun süre sustu. Sonra başını salladı. Ben kaçmak istemiyorum artık. Ne söyleyeceğini duymak istiyorum ve ona söyleyeceklerim var. Salih küçük kulübenin önüne bir tabure daha koydu. Hava ağırdı, rüzgar bile nefesini tutmuş gibiydi. Elif kalın hırkasını sıkıca sardı üstüne. Gözleri denizdeydi ama aklı bambaşka bir yerde. Kalbinde karmaşık bir fırtına kopuyordu. Öfke, korku, merak ama en çok da cevap bekleyen sorular vardı. Halil tam vaktinde geldi. Üzerindeki eski ceket yorgun omuzlarına tam oturuyordu. Ayakları isteksizdi ama gözleri kararlıydı. Salih kapıyı açtı, hiçbir şey demeden bir adım geriye çekildi. Bu Elif'in sahnesiydi. Halil kızını görünce durdu, yutkundu. Elif, dedi boğuk bir sesle. Ben emin olamamıştım. Sen, gerçekten sen misin? Elif doğruldu. Gözleri ona kilitlendi. Sen beni denize attığında da emin miydin baba? O an Halil'in omuzları biraz daha çöktü. Ben, O gün ben artık ne olduğumu bilmiyordum. Annenin ölümünden sonra her şey üstüme çöktü. Vişne gibi bir kadına sığındım. Ama o beni senden kopardı. Sana sırt çevirdim, seni suçladım. Kendi aczimi bastırmak için. Affedilmem mümkün değil, biliyorum. Beni suya attığında, dedi Elif, sesi titreyerek ama net, hayatımı değil, bütün benliğimi kaybettim. O gün küçücük bir kız değildim artık. O gün ben büyüdüm, acıyla, nefretle, sessizce. Halil'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Ben her gece dua ettim, Deniz'in seni geri vermesi için. Ama umudum yoktu. Şimdi seni böyle görmek, yaşıyor olmak, konuşabiliyor olmak, bu bile mucize. Elif gözlerini kıstı. Yaşıyor muyum sanıyorsun sen? İçimde bir şeyler öldü o gün. Ama biri, biri beni yeniden insan yaptı. Başını çevirdi, gözleri Salih'i buldu. O bana sahip çıkmadı. O bana baba olmadı. O sadece yanımda durdu. Bu bazen bir ömür boyu yapılan hatalardan daha fazlasıdır. Halil yutkundu. Sadece bir şey soracağım dedi. Beni affetmen mümkün mü? Elif uzun süre sustu. Sonra ayağa kalktı, birkaç adım yaklaştı. Seni affediyorum baba. Çünkü içinde hala bir yerlerde pişmanlık taşıyorsun. Ama affetmek, unutmak değildir. Sana güvenmiyorum, sana sığınmıyorum. Sadece kendimi artık senin gölgende yaşatmıyorum. Halil başını eğdi. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Anladım. Elif derin bir nefes aldı. Artık git ve bir daha bu kıyıya yaklaşma. Bu kıyıda biri var artık. O kızını hak etti. Sen değil. Halil sessizce arkasını döndü. Ayak sesleri taşların üzerinde yankılanırken Elif ilk kez içinden bir şeylerin hafiflediğini hissetti. Salih yanına geldi. İyi misin? Artık evet, dedi Elif. İlk kez. Gerçekten iyiyim. O sabah Port Orakum'da deniz olağanüstü sakindi. Güneş suyun üzerinde altın gibi parlıyor, martılar ağır ağır süzülerek gökyüzünü çiziyordu. Elif, Salih'in kulübesinin önündeki küçük ahşap iskemleye oturmuş, çaydan yükselen buharı izliyordu. İçinde bir boşluk yoktu artık. Ağırlık gitmişti. Onun yerini sessizlik almıştı ama huzurlu bir sessizlik. Salih oltalarını toplarken bir yandan da göz ucuyla Elif'e bakıyordu. Kızın yüzünde artık yalnızlık değil, kararlılık vardı.
"Bugün ne yapacaksın?" diye sordu sessizce. Elif iç geçirdi. İlk kez geleceği düşünüyorum. İlk kez ne yapacağımı bilemiyor olmak korkutmuyor beni. Belki burada kalırım. Belki çocuklara okuma yazma öğretirim. Belki balıkçı olurum dedi ve gülümsedi. Ama ne olursam olayım kimse beni tekrar denize atamayacak. Salih ona baktı gururla. Senin gibi birinin yolu artık hep açık olur. Çünkü sen önce kendini kurtardın. O sırada köyün küçük çocuklarından biri koşarak geldi. Elif abla, seni okuldan sordular. Yardımcı olur musun diye, dedi nefes nefese. Elif gözlerini kapattı, gülümsedi. Olurum dedi kararlı. Bu defa birilerinin elinden tutacağım. Salih elindeki oltayı kenara bıraktı ve başıyla onayladı. Git. Senin gibi biri yalnız kendi hayatını değil, başkalarınınkini de değiştirebilir. Elif ayağa kalktı, gökyüzüne baktı. Son bir kez denize döndü, oraya gömülen korkularına, acılarına, o karanlık geceye ve sonra başını dik tuttu, adım attı. O an uzaklarda biri, yorgun bir adam, Halil, kasabanın öbür ucunda, küçük bir odada bir mektup yazıyordu. Sevgili Elif'im, seni hak etmedim ama seni sevdim. Bunu bilmeni isterim. Senin annen bana öğretti ne demek sevmek. Sen affederek bana ne demek insan olmak onu gösterdin. Eğer bir gün yolun düşerse bu mektubu bırakıyorum. Sadece bil diye. Ben seni hep seveceğim. Baban Halil. Ama Elif bu mektubu hiçbir zaman almadı. Gerek de kalmadı. Çünkü o artık geçmişe değil, geleceğe yürüyordu. Kendi ayaklarıyla, kendi kalbiyle ve ilk kez kendi hayatıyla.